Bolluk Bereket Maddi Manevi Zenginlik Maratonu'nun 8. günündeyiz. Lütfen beni iyice dinledikten sonra sen de tekrar etmeyi unutma. Ardından videoyu beğen, yorum olarak aldım kabul ettim yaz ve sevdiklerinle bu videoyu lütfen paylaş. Şimdi başlıyoruz. Kapat lütfen gözlerini, beni dinle ve tekrar et. Paranın güzelliğini görüyorum. Paranın huzur verici olmasını anlıyorum. Kendimi kabul ediyorum. Parayı kabul ediyorum. Huzur ve keyif içinde, zengin ve refah içinde hayatım sürüyor. Sen de lütfen bunları kabul et. Bunu içselleştir. Yorumlara aldım kabul ettim yaz ve bolluk bereket içinde yaşamaya başla. Şifa olsun.